Bir zamanlar, küçük bir köyde yaşayan adı Bilge olan bir erkek çocuk vardı. Bilge'nin en iyi arkadaşı, sadık dostu köpeği Prens idi. Bir gün, köylerine kötü bir büyücü gelip tüm mutluluğu çaldı. Köy halkı üzgün ve korku içindeydi. Bilge, cesur bir şekilde karar verdi. Prens ve ben, köyümüzü bu karanlık büyüden kurtaracağız. Birlikte yola çıktılar, macera dolu bir serüvenin içine sürüklendiler. Yolda gizemli ormanlar, büyülü dağlar ve zorlu nehirlerle karşılaştılar. Bir gün, Bilge ve Prens kaybolmuş bir peri kraliçesiyle tanıştılar. Peri kraliçesi, onlara yardım etmeye karar verdi ve büyücünün zayıf noktalarını öğretti. Bilge, cesaretini topladı ve Prens ile birlikte büyücünün kalesine doğru yola koyuldular. Zorlu mücadelelerin ardından, Bilge ve Prens nihayet büyücüyü mağlup etmeyi başardılar. Köyleri eski mutluluğuna kavuştu ve peri kraliçesi minnettarlıkla onları ödüllendirdi. Bilge ve Prens, maceraları boyunca edindikleri dostluk ve cesaretle yaşamlarına devam ettiler, köylerini koruyarak birbirlerine her zaman destek oldular. Ve masalın sonunda, Bilge ve Prens hep birlikte yaşayacakları uzun bir ömür sürecine gülerek devam ettiler.